Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine inşallah sizlere bilgi dolu güzel bir video sunmayı düşünüyorum. Bugünkü konumuz defne yağı, defne yaprağının faydaları, defne sabununun faydaları. Bunlarla ilgili güzel bir video hazırlamayı düşünüyorum. Umarım sizler için de faydalı ve bilgilendirici bir video olur. Buyurun hep beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, bakın bu gördüğünüz defne yaprağı. Bu arkamda gördüğünüz defne ağacı. Bizim Mersin yöresinde defne ağacı, keçi boynuzu ağacı çok bulunur. Ya yöreye çok yaygındır ve yöresel bir bitki olduğu için çok olur arkadaşlar. Bu gördüğünüz defne yaprağı. Bakın yeşil, daha yeni kestim. Bakın üzerinde tohumları var. Bunlar şu anda yeşil. Bunlar olgunlaştığında büyür ve siyah bir renk alır arkadaşlar. Simsiyah zeytin gibi, siyah zeytin gibi düşünün. Onun gibi olur. Bunun tohumlarını toplarlar. Daha sonra bunun tohumları değişik işlemlerden geçerekten, kaynataraktan defne yağı çıkarırlar. Bölgemizde sadece bir yerde defne yağı çıkartılıyor. Çok meşakkatli bir iş olduğu için herkes uğraşmıyor arkadaşlar ve defne tohumu da her yerde bulunmuyor. Çünkü defnenin dallarını burada tüccarlar kestirip insanlara böyle evlerine yıkıp orada kurutup defne yaprağını satıyorlar. Kurutulmuş halini satıyorlar arkadaşlar. Defne yaprağının birçok faydaları var arkadaşlar. Bunları Google'dan araştırarak bulabilirsiniz. Şu anda ben bahsedip videomuzun çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Sadece siz buradan bir ön bilgi olarak kafanızda kalırsa Google'dan araştırıp bulabilirsiniz. Defne yaprağı çok güzeldir arkadaşlar. Mis gibi kokar. Bunun ayrı bir kokusu var. Bizim aslımız Yörük. Eskiden böyle yataklık derler. Yani hani günümüzdeki modern yatak odalarında böyle herkesin vardır. Yüklük derler bizde eskiden ama üzerine şey koyarlar, böyle yorganlar, dolaplar olur. İçine yorganları koyarlar. Yatakların yer yatağı pek kalmadı günümüzde. Herkesin yatağı zaten şeyde, divan şeklinde. Bu eskiden yer yatakları vardı arkadaşlar. Yer yatağını koyarlardı. İşte yorganlara koyarlardı, çullarına koyarlardı. Tabiri caizse çabutlara koyarlardı. Bunları güvelerin yememesi için, güve denen bir hayvan var. Birçoğunuz biliyordur. Bunlar içerisine girdiği zaman onların hepsini yiyor, deliyor. Onu yememeleri için bu defne yaprağını aralarına koyarlardı arkadaşlar. Yani o yatakların, yorganların arasına bunları koyarlardı. Bunun kokusu onları uzaklaştırırdı, gelmesini engellerdi. Şimdi bu o faydası. Onu pek artık kullanmıyor ama şu anda sadece size verebileceğim ön bilgi, daha sonra ben bunu açıklayıcı, videonun devamında açıklayıcı bilgi olarak vereceğim. Şu anda defne yaprağını arkadaşlar bu şekilde yeşil olarak birçok kullanım alanı var. Mesela bunda yemeklerde, tatlılarda kullanılıyor. Yemeklerde, mesela kızartmalarda defne yaprağından, bu gördüğünüz defne yaprağından birkaç tane koyuyorlar üzerine. Sos niyetine koyuyorlar. Böyle bunu kızartarak da koyuyorlar. Zaten bunun birçok videosunda YouTube'dan bulabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz defne ağacı.
Videonun başında da söylediğim gibi Akdeniz bölgesinde çok olur arkadaşlar. Bakın mesela biz burada yerel dilde kesme deriz. Mesela bu da Akdeniz bitki örtüsüne ait bir ağaç. Maki bitki örtüsüne ait kesme deriz. Değişik isimleri var. Bu da defne ağacı. Yerel dilde teynal derler. Bunun yaprağını arkadaşlar burada tüccarlar kestirir yeşil olarak. Kamyonlarla köylere getirirler. Köylülere dağıtırlar. Köylüler de bunu kurutaraktan tekrar tüccara satarlar. Tüccar da artık bunu fason olaraktan fabrikalara, ilaç firmalarına satıyorlar. Bakın bu şekilde elimde var zaten. Defne yaprağı. Üzerinde tohumları var. Daha küçük. Şöyle göstereyim. Daha küçük arkadaşlar. Videonun başında söylediğim gibi bunlar büyüyor. Siyahlaşıyor. Ve ondan sonra bunu toplayaraktan, kaynataraktan defne yağı çıkarıyorlar. Bayağı bir zahmetli iş. Aynı keçi boynuzu videolarımda var zaten. Keçi boynuzu pekmezi gibi bayağı zahmetli bir iş. O yüzden herkes çıkamıyor ve uğraşmıyor. Toplaması da ayrı bir sorun zaten. Gördüğünüz gibi bu defne ağacı arkadaşlar. Defne ağacı görmeyenlere ön bilgi bağlamında böyle bir video alayım dedim. Bu şu anda küçük bir defne ağacı. Bunun daha büyükleri var. Ağaç şeklinde olanlar var. O basit küçük bir defne ağacı arkadaşlar. Arkadaşlar defne yaprağını yakarak onun tütsüsünün faydalarından bahsedeceğim. Defne yaprağını yakıp 10 dakika bekledikten sonra nasıl bir faydası varmış? Gelin hep beraber öğrenelim. Ben de buradan okuyacağım arkadaşlar size yanlış bir bilgi vermem açısından. Bakın baş ağrısına çok iyi geliyormuş. Defne yaprağı yandığı zaman yaydığı güzel koku vücutta daha fazla sineol ve pinen ve erimisin salgılar. Bu baş ağrısını ve yorgunluğa iyi geliyormuş arkadaşlar. İkincisi anksiyete ile savaşır. Anksiyete ile savaşırmış arkadaşlar. İçerdiği linalol anksiyete ile savaşır. Amerikan Anestezi Hemşireleri Derneği'ne göre 10 dakika boyunca yanan defne yaprağı koklamak çok daha iyi hissettirirmiş arkadaşlar. Solunum sistemini rahatlatırmış solunum sistemini. İçerdiği maystrin ve okenol akciğerleri ve nefes yollarını temizler. Daha rahat nefes almamızı sağlıyormuş. Dördüncüsü diyabete faydalıymış arkadaşlar. Özellikle tip 2 diyabet hastaları için defne yaprağı önerilir. Kötü kolesterolü, kandaki glikoz ve trigliserit seviyesine düşürdüğü biliniyormuş arkadaşlar. Bunun için çayını içebilir, yemeklere de kullanabilirsiniz. Zaten videonun başında söylemiştim arkadaşlar. Çayı da çok faydalı. Yemeklerde de mesela kızartmalarda ve yemeklerin içine bu defne yaprağından koyuyorlar arkadaşlar. Beşincisi kalbi daha iyi çalıştırıyormuş. Defne yaprağında bulunan rutin ve kafeik asit kalp fonksiyonlarını daha iyi çalışmasını sağlıyormuş arkadaşlar. Rutin kılcal damarları güçlendirir. Kafeik asit ise kolesterolü düzenliyormuş arkadaşlar. Altıncısı ağrıyı kesiyormuş. Özellikle arkadaşlar defne yaprağı çok iyi bir ağrı kesiciymiş. Bunu sürekli okuyordum ben. Defne yaprağının baş ağrısına ve migrene iyi geldiği yazımızın başında belirtmiştik diyor. Ben buradan okuyorum arkadaşlar. Yanlış bilgi vermem adına. Defne yaprağı aynı zamanda eklem ağrılarına, artritle ve diş ağrısına daha iyi gelirmiş. Bir bardak defne çayı ile vücudunuzdaki çok ağrılarda birçok ağrıdan kurtulabiliyor musunuz? Bunu ben de deneyeceğim arkadaşlar. Bende de rahatsızlıklar var mesela kendi Romatizma rahatsızlıklarım var. Soğukta azıyor, ağrı yapıyor. Ben de bunu deneyeceğim özellikle arkadaşlar. Bağışıklık sistemine iyi geliyormuş. Defne yaprağı A ve C vitaminleri bakımından zengindir. Bu vitaminler sayesinde bağışıklık sistemi üzerinde oldukça güçlü etkileri vardır. A vitamini başta burnu, gözleri, boğaz, ağız boşluğunu, sindirim sistemi olmak üzere akciğer zarını korur. Bu sayede bakteriyel ve viral enfeksiyonları önlüyormuş arkadaşlar. 8. faydası sindirimi rahatlatır. Mide ve bağırsak sorunları ve çölyak hastalığı için defne yaprağı kullanabilirsiniz diyor. Mide ve bağırsakta gazdan dolayı oluşan şişkinlikleri giderir ve proteinin sindirilmesini kolaylaştırıyormuş. Bu sayede hem şişkinliğiniz iner hem de kendinizi daha iyi hissedebiliyor musunuz arkadaşlar? Dokuzuncusu kepek giderir. Bu arada elektrik gitti. Görüntü az siyahlaşmış olabilir. <laughs> Yağmur yağdığı için. Kepek giderir ve oluşumunu önlermiş. Tek yapmanız gereken soğuk suya defne yaprağını koymak ve saçınızı şampuanladıktan sonra bu su ile durulamak. Bu şekilde kullanıma başladıktan sonra kepek probleminiz kaybolacak ve tekrar ortaya çıkması önleyecektir. Videomuzun başta söylemiştim arkadaşlar. Mesela biz daha önce bir aşçılık kursuna gitmiştik. Oradaki Ali Şen hocamız, buradan Ali Şen hocamıza sevgiler selamlar. Bize anlatmıştı, bahsetmişti. Bu defne yaprağı, gördüğünüz defne yaprağından 2 veya 3 tane videonun başında söylediğim gibi mesela kovada banyo yapmak isterseniz kovanın içine, ılık suyun içine atıyorsunuz. Bundan 2 veya 3 tane. 10-15 dakika bekliyorsunuz. Bekledikten sonra bunun salgısı suya karışıyor arkadaşlar. Daha sonra onu o suyla duş veya banyo yaptığınız zaman vücuttaki bütün gözenekleri açıyordu. Burada aynı şeyi bahsetmiş. Uykusuzluğu gideriyormuş arkadaşlar. 11. faydası defne yaprağını yakaraktan nefesle aldığınız sürece verdiği faydalar, yani teneffüs ettikten sonraki faydasından bahsediyor. 11. faydası uykusuzluğu giderir. Uykusuzluk için birebirdir. Çayı, tütsüsü sizi rahatlatır, sinirlerinizi gevşetir ve sakinleştirir diyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, ben biraz video çekerken heyecanlanıyorum. Heyecanlanırken de biraz diksiyonda biraz hatalar olabilir. Onun için kusura bakmayın. Biraz karıştırabiliyorum. Defne yaprağını biraz sonra arkadaşlar biz de defne yaprağını yakaraktan evimizin içerisinde böyle bir tütsü oluşturacağız. Bunun da videosunu çekeceğim zaten ve bunu da çayını yapacağız. Çay da çok faydalıymış arkadaşlar. Defne çayında az sonra faydasını bulacağım, sizlere okuyacağım. Bazen arkadaşlar okuyaraktan bazı insanlar okuyaraktan daha iyi anlar. Bazı insanlar görsel olaraktan videodan daha iyi anlar. Mesela ben okuyarak anlıyorum ama videolarını izleyerekten daha iyi anlayabiliyorum. O tür insanlardan mesela ben de bu şekilde bir video çekeyim ve insanlar faydalansın diye düşündüm. İnşallah faydalı olurdur. Az sonra bundan 2-3 tane yakaraktan teneffüs edeceğiz ve o odamızın içindeki o güzel kokuya hep beraber şahit olamayacağız. Çünkü siz şahit olamayacaksınız. Biz şahit olacağız. Siz de evde deneyebilirsiniz. Defne yaprağı bulamazsanız bir şekilde tedarik edebilirsiniz. Aktarlarda vardır arkadaşlar. Biraz sonra bunu yakaraktan evin içindeki tütsüsünden nasıl bir fayda sağlayacağız hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda elimizde defne yaprakları var. Şimdi burada yaş var, bir de kuru var. Yaşı yakması biraz zor. O yüzden biz kurusunu yakacağız ve deneyeceğiz. Daha doğrusu yakmaya çalışacağız. İnşallah yanar. Defne yaprağı çok seri yanar arkadaşlar. Böyle benzin gibi. Bakın. Şu anda oh mis gibi koku veriyor. Defne yaprağı çok çabuk tutuşur. Bahsettiğim gibi burada üreticiler, daha doğrusu tüccarlar böyle yeşil olarak kestirip buradaki insanlara getiriyorlar. Onlar da kurutup satıyor. Şu anda bu biraz patlıyor arkadaşlar. Normalde bu kadar patlamaz ama biraz patlıyor. Ve şu anda kokusu yayılmaya başladı. Çok seri yanar arkadaşlar. Mesela bu iğneli çam ormanlarının, biz pür deriz yerel dilde. Onların taneleri de hızlı yanar. Bu da böyle hızlı yanıyor. Bu tutuştuğu zaman arkadaşlar çok hızlı yanar. Bakın bu şekilde yakıyormuşuz ve 10 dakika bekledikten sonra bunun kokusu, az önce saydığım faydaları, biraz ıslanmış arkadaşlar, o yüzden tam yanmıyor. Yağmur yağdı. Sabahtan bu yana çok şiddetli yağmur yağdı burada. Biraz ıslak olduğu için tam yanmıyor. Şimdi bugün bir video çekeyim dedim. Bakın bu şekilde yakıyorsunuz. Şu anda biraz ıslak olduğu için patlıyor. Ve zaten kokusu çok harika bir kokusu var. Bu şekilde üzerine eğilerekten nefesinizi çekiyorsunuz. Bir de yeşilini deneyelim. Yeşil yanmaz ama yine de bir deneyelim arkadaşlar. Yeşilin özellikle çayını yaparaktan içebilirsiniz. İleriye doğru şey püskürüyor. İçindeki
Kaparcıklar.
yanıcı bir madde var arkadaşlar. Çok hızlı yanar bu. Burada bazen yangınlar çıkıyor. Ya da görüyoruz. Hemen tutuşuyor. Tuttuğu zaman yaz aylarında sıcakta. Söndürmesi çok zor bunu.
Şu anda yeşilinden yaktık arkadaşlar. O da yandı nihayet. Mis gibi kokuyor. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunun kokusu çoğu insana bazen yaramıyor. Şöyle yaramıyor. Baş ağrısı yapabiliyor. Bahsettiğim gibi bunu tüccarlar kestirip yeşil olarak köylerde böyle kamyonlara getirip buradaki insanların kışın insanlara dağıtıyorlar. Yapmak isteyen insanlar onları da kurutup tekrar kurumuş halde geri tüccarlara veriyorlar. Böyle satıyorlar arkadaşlar. Buna bazen tabiri caizse kötü bir benzetme ama yeşil dolar diyorlar. Çünkü bunu siz dağdan toplayıp kurutup sattığınız zaman daha pahalı. Şimdi bu gördüğünüz teynal, biz teynal deriz. Defne yaprağı, az önce de videonun başında söyledim. Okumuştuk zaten. Birçok faydası var arkadaşlar. Şimdi bir sonraki videomuzda bunun çayını yapacağız. Biraz acı olabilir çayı çünkü kokusu ağır. Bahsettiğim gibi bunun kokusunu herkes dayanamayabilir. Yani dayanamayabilir demek istediğim şöyle. Yani az önce de bahsettiğim gibi arkadaşlar bunun kokusu biraz ağır. Herkese gelmeyebilir. Baş ağrısı yapar bazen. Midesini bulandırabilir. Şundan dolayı diyorum. Mesela burada bahsetmiştim. Tüccarlar dağıtırken bu kururken çok ağır bir kokusu olur arkadaşlar. Kuruduktan sonra bunu böyle tek tek elleriyle insanlara böyle tek tek elleriyle koparırlar. Koparırken bunun kokusuna herkes maruz kalıyor. Ve ondan sonra koktuktan sonra başları ağrıyor. Midesi bulanıyor bazı insanların. O yüzden hani faydalarını saydık az önce. Defne yaprağının kokusunun işte yanında sonra çıkan kokusunun faydalarının diye ama bazen bazı insanlara gelmeyebilir.
Evet.
Mesela hamileler midesini bulandırır. Bazı başı sürekli ağrıyan insanların, burada şahit olduğumuz için söylüyorum arkadaşlar. Ben bilimsel bilgi olarak söylemiyorum. Midesini bulandırabiliyor. Ama çok güzel bir kokusu var arkadaşlar. Mesela siz kızartma falan, balık falan kızarttığınızda veya salatalarda bundan kullanabilirsiniz. Çoğu zaman görüyorum. Mesela yemeklerin falan böyle içerisine koyuyorlar. Birkaç tane koyuyorlar. Arkadaşlar böyle çok koyamıyorsunuz. Çünkü ağır bir tadı var bunun da aynı zamanda. Hem tat vermesi hem de koku vermesi bağlamında çok güzel bir lezzet olarak da faydası oluyor arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bunu yakaraktan ve teneffüs ederekten bugünkü videomuzda arkadaşlar defne yaprağının böyle tütsüleyerek, yakarak tütsüleyerek faydaları nelerdir? Onun hakkında bir video hazırlamaya çalıştım. Ufak tefek hatalarım olmuştur arkadaşlar. Kusura bakmayın. Video çekerken biraz heyecanlanıyoruz. Ufak tefek hatalarımız oluyor. İşte bizim bölgemizde de çok olduğu için bizim de yanımızda, yanı başımızda yani evimizin üzerinde az önce defne ağacı okuduk. Faydalarını da öğrendik. Zaten duyuyorduk, öğrendik. O yüzden biz de hem deneyelim hem de videosunu alalım. İnsanlara faydalı olsun diye bir video hazırladım.
Umarım bu videodan sonra sizler de faydalanırsınız. Daha sonraki videomda bunun çayını yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çayını hiç içmedim ben. İşin açıkçası hani insanlar her zaman derler ya, yanı başındakilerin faydasını bilmezler. Gerçekten biz de yanı başımızdaki defne ağacının, defne yaprağının faydasını, çayının faydasını bilmiyoruz. Genelde bizim buralarda yağını çıkarırlar bunu ve defne sabunu yaparlar. O da nadiren artık pek yapan olmadı. Kalmadı daha doğrusu, pardon. O yüzden biz bunun çayını yapacağız. Bir sonraki videomuzda da bunun defne çayını yaparaktan, deneyerekten onun da videosunu hazırlayacağım. Buradan herkese sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olursanız sevinirim.